Merhabalar, Marifetli Hanım altmış bir YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yine çok güzel bir örnek hazırladım arkadaşlar. İnşallah e, sizler de örneğimi beğenirsiniz. E, bu dört renkle yapacağız bugünkü modelimizi ve düz renk lila tülbent üzerinde yapacağım arkadaşlar. E, modelimin yapımına geçmeden önce de eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonraki paylaşacağım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beni Instagram'da da takip edebilirsiniz. İğne oyası altmış bir yazarak kanalıma abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Beğen butonuna basarak da bana destek olursanız çok sevinirim. Dilerseniz şimdi modelimizin yapım aşamalarına başlayalım. Evet arkadaşlar, ben e, yine tülbentin kendi renginden geçtim zürafasını. Ama yeşil kısmını, yani çimen kısmını yeşille yapacağım. Böyle bir yeşil kullanmak istedim. Şimdi arkadaşlar şöyle zürafaya ipimi tutturarak başlıyorum. Bugünkü modelim çiçekli bir model olacak. Sıralı model değil arkadaşlar ama çok güzel bir örnek. Şimdi öncelikle bir tane zürafa yapıyorum. Görüntümü netleştireyim yakından. Şöyle bir tane zürafa yaptım. Bu zürafanın içerisinden geriye dönüyorum. Şimdi bir tane pırpır yapacağım arkadaşlar. Bunun içerisinden geriye dönüyorum. Şöyle ve aynı yerin içerisine yaptığım zürafanın içerisine batarak aşağıya indiriyorum arkadaşlar. Bakın bir tane sinek kanadı yaptım. Modelimin çimen kısmını yapıyorum. Çimen kısmı da sinek kanadından olacak arkadaşlar. Hemen yan tarafa bir tane daha zürafa yaptım. Boşluk atlamadan yapıyorum. Şöyle yine aynı şekilde sinek kanadı yapacağım. Bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar.
Yine aynı şekilde sinek kanadı yapacağım. Ben şimdi model yapacağım için bu çimen kısmını kısa tutacağım. üç ya da dört, beş ya da altı tane sinek kanadı yapacağım ara kısmına. üç taneyi yaptım. Evet, dördüncü sinek kanadımı da tamamladım arkadaşlar. Bakın şöyle bu şekilde bir altı tane yapalım. Daha sonra ben e, çiçeğimi yapacağım kısmı da göstereceğim sizlere. Ara mesafesini, kaç tane zürafa bırakacağımı. Şurayı düzeltelim. Evet. beş tane yaptım arkadaşlar. Son olarak bir tane daha yapayım. Evet, şöyle göstereyim sizlere. altı tane ara kısım olarak sinek kanadı yaptım. Ben şimdi model olduğu için arkadaşlar kısa tutuyorum. Daha fazla da yapılabilir. Şimdi devam edeceğim. Öncelikle şöyle aşağıya indiriyorum ipimi. Bu zürafayı da sayarak arkadaşlar altı tane zürafa ilerleteceğim.
Evet, bakın altı tane zürafamı ilerlettim. Şimdi bir tane zürafa atlayarak hemen yan taraftaki zürafaya ipimi tutturuyorum ve bir yuva oluşturuyorum arkadaşlar. Şöyle şu uzunlukta bırakmamız yeterli. Bu zürafanın içerisinden tekrar geriye dönüyorum. Şöyle aynı yerin içerisine battım arkadaşlar, bakın. Şimdi buraya büyük sinek kanadı yapacağım. Onun da sayısını kaç adet yapacağımı göstereceğim arkadaşlar. Şöyle bir tane küçük pırpırla başlıyorum. Tekrar pırpırın içerisinden geriye dönüyorum. Aynı yerin içerisine batıyorum arkadaşlar. Görüntüm netleştirdim yine. Şimdi tekrar aşağıya indiriyorum ipimi. Şöyle küçük, bakın şöyle küçük bir sinek kanadı oldu. Şimdi bunu devam ettireceğim. Şöyle dört kat yapacağım arkadaşlar. Şu ip bağlama yerleri dört tane olacak. Şimdi üçüncü ipimi bağlıyorum. Aşağıya indirdim tekrar. Şöyle yaklaştırayım arkadaşlar. Buraya aynı işlemi tekrar yapacağım çünkü. Bakın yukarıya bağladım. dört tane düğüm oldu bakın şu kısımlarda. Şimdi yine devam ediyorum. Büyük sinek kanadını tamamladım arkadaşlar. Bir tanesini. Aynı şekilde altı üç tane yapacağım arkadaşlar. üç tane sinek kanadını yan yana buraya sığdıracağım. Şöyle bir tane daha aynı şekilde pırpır yaptım. Geriye döndüm. Yine yukarıya çıkardım arkadaşlar. Üçüncü düğümümü yaptım. Bakın şurası üç tane düğüm oldu. dört tane yapacağım. Şimdi burayı arkadaşlar biraz sıkalım. Birbirine yaklaştırıyorum. Burada yuvanın yeri açılması için diğer sinek kanadının. Şöyle yukarıya çıkardım tekrar.
Bakın bu şekilde iki tane sinek kanadını yaptım. Şimdi ben üçüncüyü de tamamlayayım arkadaşlar. Devamını tekrar devamında geleceğim. Üçüncü sinek kanadımı da tamamladım arkadaşlar. E, alt kısmı zürafaya indim ve üç tane zürafa ilerlettim. E, şimdi te, de tekrar devam ediyorum. Buradaki gibi altı tane zürafa yapacağım. Dördüncü zürafamı yaptım. Evet, altı tane zürafamı tamamladım arkadaşlar. Şimdi modelimin yine çimen kısmını kenarına yapacağım. Aynı şekilde altı tane sinek kanadı olacak. Şöyle bir tanesini yapayım arkadaşlar. Geri kalanı ben kamera arkasında tamamlayacağım. Şöyle. Ben burayı arkadaşlar tamamlayayım. Çiçeğimin diğer aşaması için tekrar geleceğim. Evet, şöyle uzaktan göstereyim arkadaşlar. Bakın modelim bu şekilde. Ara kısımlarına, şöyle çimen kısımlarına altı tane sinek kanadını yaptım. Gerçekten çok hoş duran bir model. Şimdi arkadaşlar sarı renkteki ipimi ben taktım iğneme. Şu kısımlara bakın şöyle sinek kanatlarını yapmıştık. Şu uç kısımlara pırpırlar yapacağız arkadaşlar. Buraya tutturdum ipimi ve üç tane pırpır yapıyorum. Boyutunu çok uzun tutmayacağım çünkü üstüne de model yapacağız. Çok büyük durmasın. Şu uzunlukta. Evet, üçüncü pırpırımı da yaptım. Üç tanesinin uç kısımlarına da aynı şeyi yapacağım. Bunu da tamamladım arkadaşlar. Son olarak buraya da yapalım.
Evet arkadaşlar, bakın şu sinek kanatlarının ucuna üçer tane pırpır yaptım. Şimdi bunların ucuna e, çiçeğimin devamını yapacağım arkadaşlar. Ben iğnemi, e, ipimi iğneme takıp tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi pembe renkle devam edeceğim. Şöyle modelimi göstereyim sizlere. Bakın şu yaptığım e, sarı tohumun yan tarafına hemen ipimi tutturuyorum. Şöyle net göstereyim. Şuraya tutturdum arkadaşlar. Şimdi aynı yerin içerisine yine ipimi tutturacağım. Şöyle bir yuva yapacağım arkadaşlar. Bu pırpırın üzerinden olacak şekilde. Bakın şöyle bir yuva yaptım. Şimdi tekrar aynı yere geri dönüyorum. Çift kat yapacağım burayı. Daha tok durması için arkadaşlar şöyle bağladım. Bakın aynı seviyede iki kattan yuvamı yaptım. Hemen ipimi öncelikle yuvanın içerisine sabitledim. Şimdi bunun içerisine arkadaşlar sinek kanadıyla dolduracağım. Gördüğüm modelde dokuz taneydi ama bakalım bu yuvanın içerisine kaç tane sığacak. Ona göre diğerlerini de aynı şekilde yapacağım. Şöyle bir tane yaptım. Bakın sinek kanadını birer tane şöyle başlangıçta pırpırla başlıyorum. Şöyle sinek kanadımı yine oluşturdum. İkinciyi de tamamladım arkadaşlar. Devam ediyorum. Bakın pırpırın içerisinden geri döndüm. Üçüncü sinek kanadımı da tamamladım.
Bakın bu şekilde arkadaşlar. Sanırım dokuz taneden fazla sığacak. altı tane yaptık. Bu şekilde bir dört tane daha sığar sanırım. Bakacağım. Bakın şöyle iki, dört, altı, yedi tane yaptım. Arkadaşlar ben geçtim burayı. on bir tane sinek kanadı sığdı yuvama. Diğerlerini de aynı şekilde on bir tane yapacağım. Ve ben şimdi kamera arkasında bu diğer renkleri de tamamlayıp modelimin bitmiş haliyle tekrar geleceğim. Evet, bugünkü modelimizi de tamamladık arkadaşlar. Bakın bitmiş hali bu şekilde. Şu ara kısımlarını ben altı tane bıraktım ama e, modeli yaptıktan sonra biraz az olduğunu fark ettim. Biraz daha açabiliriz şu kısımları arkadaşlar. Yani dokuz on tane zürafa bırakabiliriz şu kısımlarda. Model daha güzel durur. Yani çimene çok yaklaşmamış olur arkadaşlar. Bu şekilde gerçekten çok şık bir model oldu. İnşallah sizler için de faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Beğen butonuna basarak da bana destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.